Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle tam da mevsimindeyken nefis bir zeytinyağlı kabak yemeği tarifi paylaşacağım. Hem hafif hem besleyici hem de çok lezzetli bir yemek tarifi. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle bir tane büyük boy kuru soğanı ister yemeklik ister piyazlık olacak şekilde doğrayalım. Tarifte kullanacağımız kabakların kabuğunu da alacalı şekilde soyduktan sonra daire şeklinde dilimleyelim. Bu arada ben şu anda bu tarifte dört tane orta boy kabak kullanıyorum. Kabakların büyüklüğüne veya kişi sayısına göre malzeme miktarlarını ayarlayabilirsiniz. Ben güzel bir görünüm vermesi için kabakları şu anda tırtıklı bir kesme aparatıyla kesiyorum. Dilerseniz normal bıçakla da dilimleyebilirsiniz. iki tane büyük boy domatesin kabuğunu da soyduktan sonra domatesleri de yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Diğer taraftan yarım su bardağı sıcak suyun içerisinde bir tatlı kaşığı domates salçasını çözdürelim. Tencereye doğradığımız soğanı, kabakları ve domatesi alalım. Şöyle bir düzelttikten sonra doğranmış iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı ve hazırladığımız salçalı sosu ilave edelim. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte kabaklar yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Pişme süresi farklılık gösterebilir. Kabaklar yumuşadığında yemeğimiz pişmiş demektir. Bunu anlamak için bir çatal yardımıyla kabakları kontrol edebilirsiniz. Gerekirse pişme süresini uzatabilir, çok az sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Yumuşacık pişen zeytinyağlı kabak yemeğimiz artık hazır. Bir servis tabağına aktararak servis edebilirsiniz. Yemeğin üzerine biraz da dereotu serpiştirmenizi mutlaka tavsiye ederim. Dereotu kabağa çok yakışacaktır. Hem çok besleyici hem lezzetli hem de çok hafif bir yemek tarifi. Diyet yapanlar da gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Ayrıca açıklamalarda farklı kabak yemeği önerilerimi de bulabilirsiniz. Zeytinyağlı kabak yemeğini deneyenlerden mutlaka yorumlarını ve önerilerini bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.